Aha! Ben de girdim. Bu ne lan? <laughs> Kapıyı açın kapıyı.
Çok açık yapmışlar.
Bak sakın buradan aşağı gitme bak. Buradan karşıya geçmeye de çalışma. Tamam mı?
Şaka
yapma, şaka yapma. Boşluk oğlum ne?
Yusuf Engesri!
Abla gördü. Bir şey görmedim, yalan konuşma.
No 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 no. Wait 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 wait.
Bende de bir tane var evet ya.
Allah'ın malı.
Abi nasıl ölmüyor ya?
Son sik bükücü.
Lan buna enayi yazmış. Sen
Çağrı abi kesersin ona. Ezik o adam.
Ya gel! Aa!
Ben Hype LoL'den anlıyor mu dedim, senden iyidir amına koyayım dediğiniz bu muydu?
Sikerim şimdi seni.
Yapma bunu, yapma bunu.
Zamanı geldi.
Ya kadın çıkmış oradan ya. Kadın çıkmış ya. Ben onun yanından mı geçeceğim şimdi ya?
Git git. Koş hemen.
Allahümme salli. Oğlum cidden kötü oldum.
Tamam bu iyi. As. Pardon. Öldü mü? Ölmüş herhalde. Tamam kesin öldü şimdi. Değil mi? Kesin öldü. İnip vuralım mı?
Durumlarımız... Ha?
Dude, we are the wolves.
Kurt kış soğuğu geçirir ama kurtlar.
Fazla yapmayın. Yapmayın fazla. Oğlum yapmayın.
Abla? Ama.
Neyle başlamaz mı kanka?
Canavar geliyor, canavar. Gel benimle. Çıkıyoruz, çıkıyoruz.
Burada canavarlar var.
Yok yok gelmez, gelmez.
Bir şey bir şey.
Işık tutman lazım. Eren gel benimle. Eren.
Kareyle başlamaz mı kanka?
Canavar geliyor, canavar geliyor. Ben şaka yaptım bu sefer.
Halat, halat.
Ya artık <laughs> lan bu böyle bir çarpma yok ya. <laughs> Birader siktir git ya.
Ben şaka yaptım bu sefer.
Halat, halat.
Orospu evladı ben buradayım, beni görmüyor musun?
Ananın kanka yani yanlış anlamam demek istemem ama.
Ben yoldan gidiyorum ya.
Şimdi seks.
Ne oldu lan size?
Trafik canavarısınız siz.
Kullanmadım.
Çok iyi abi.
Ölür müyüm?
Müsilaj logo burada.
4 santime kadar 2000 liraymış bu tarz dövmeler.
4 santime kadar 2000 liraysa 4 8 26 bin lira yapıyor benim.
Bana pahalı geldi biraz.
Ben ilk defa geldim.
Rasta herhangi
Aa! Hayır!
Dedim. 8'de. Atma lan. Hayır! Almadım! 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 Mustafa! Mustafa!
Geliver.io platformu üzerinden 25x35x10 cm 1 kilogram gönderi KDV dahil 71,55 çıkıyor, kolay gelsin ile.
Baba ben onu kullanamam.
Platforma gir hesapla.
Olmaz.
EFT mi?
Hı. EFT yok mu sende? O zaman belki havale vardır.
Dostum benim ya. Yapma gözünü seveyim ya.
Buraya kafayım ben. Gol.
Biri kendini
Asmış lan da bu.
Bıçağı mı?
Selamlar.
Kanka ben bu oyunu yakında oynayamam ya.
İyi akşamlar.
3, 2, 1.
Abi buna hasar çıkman lazım. Allah'ını seven oyuna baksın ya.
Ahmet abi benden olur mu?
Kime benziyor?
Benim mentalim çok kötü abi bu aralar ya. Tatile ihtiyacım var ya. Duayen mental amına koy. <laughs> Ya ama baksana abi. Şurada yapılan, <laughs> ölmemek için yapılan şebekliklerin biri bir para amına koyayım. Bir Allah'ın kulu gelmiyor orada ya. Abi buna hasar çıkman lazım. <laughs> Bak şu full canlı orospu evladı. Allah'ını seven oyuna baksın ya.
Kime benziyor lan? Oğlum fena birine benziyor. Çabuk söyleyin. Feyyaz Yiğit, Murat Soner, Burhi, Mustafa Ceceli, Kısmetse Olur Çağrı, Revanş, Yoshi, Mito, Sabri Sarıoğlu, Murat Dalkılıç.
Ebenin yani.
Bir insan nasıl bunların hepsine aynı anda benzeyebilir? Siz iyice üfürdünüz ha.
Ataberk abi Batı Afrika düzlük goriline benziyor. O neymiş lan abi? Batı Afrika düzlük. Orospu çocuğum doğru söylüyorsun.
Aç ultini. Açtı. Sen de açtın.
İlk kez güldüm bu adama. <laughs> Burası bir de abi. Bura replay abi. Bura replay. Bura replay. <laughs> Beklemiyordum ama. Bura replay abi. Killayda siktir git.
Ataberk abi Batı Afrika düzlük goriline benziyor. O neymiş lan abi? Batı Afrika düzlük. Orospu çocuğum doğru söylüyorsun.
Aç ultini. Açtı. Sen de açtın. Jinx 2. Göster gücünü. Herkesin tek yemesi lütfen. Gel. Ah! Ha! Ha!
Adamla da kadınla
Ya bu tip videoların tek negatif yanı ya. <laughs> PTSD yaşanıyor.
Yok, şu an psikolojim el vermiyor bu oyuna. Bak malı gör. Ananı s**eyim. Abi hangi sola yapışayım? Hangi sola yapışayım ya?
Çıldıracağım. Saçım başımı yolacağım ya.
Loot mu var la orada? Abi güzel oldu. Bu iyi oldu. Ne zaman böldük 5 dakika sonra ölüyoruz. İzle. Ya. Kim yazdı onu?
Ne? Ne? Ne yapalım ne yapalım? Bir dakika dur bir daha söyle bakayım. Allah belanı versin seni. Ne?
Sen ananı s**eyim Ali ya orospu.
Ya şimdi şöyle oluyor.
Bu çocuk Özge'nin kocası mı?
Mal. Herkes aynı anda mal yazsın mı? Bak 3, 2, 1 yaz.
Dedi abi nereye yazıyorum?
Niye kullanamıyor?
Kaybettik abi.
Hemen Bireysel üyelik var.
Hemen kapa yayını Çağrı, hemen kapa.
Yıllar sonra Comedy Night gelir mi?
Gelmez. Dümdüz söyleyebilirim.
Abi ilk ölen büyük maldır.
Maldır ya, maldır. Mal. Burada ölen maldır, mal.
Ya ama çağırmışsın çağır, senin kafanı sikeyim.
Mal.
Tamam bak şimdi ne yapacağız biliyor musun kanka?
Ya dümdüz çağırmış amına koyayım. Bu kadar da çağırmazsın.
Mantıklı şey söylüyorum. Son bir kere daha turlayalım. Son. Koş. Beni takip et. Beni takip et. Beni takip et. Beni takip et. Jumpscare modu kapalı galiba. Jumpscare modu kapalı. Bunu on mu yapmam gerek? Orospu Klent'teyim amına koyayım ya.
Ufa bas kardeş.
Ne oluyor ya?
Abi ne oldu?
Ne oluyor abi?
Abi 3 kişilik bir aileyiz falan diyor ben sana. Burak yapma.
Geç şuraya asker.
Isparta 40. Hafif Piyade İl Çavuş Kumandanlığı emir ve görüşleriniz hazırdır komutanım.
Tekmil ver asker.
Tekmil.
Allahu Ekber.
Oğlum
hayır oğlum o tekbir. Tekmil.
Atını sikeyim senin dayı. Çok salak bir adam bu ya.
Aa dur şuranın içine hiç bakmadım. <laughs> Ne oluyor?
Şu evin ortasına gir artık. Vallahi evi bir kapını geçireceğim bebe. Şu evin ortasına.
Lan sal bir dur bir.
Oradan gireceksin işte.
Pepe Pepe çok üzülüyor. Pepe Pepe çok ağlıyor. Önemli olan oyun oynamak. Önemli olan oyun oynamak. Sen üzülme Pepe.
Peki hiç kafayı takmadan Soner bir am komandosudur diyebilir miyiz? Abi ben buraya her seferinde giriyorum. Şurada işbirliği olanı buluyorum abi. Onu bir daha izliyorum. Benim böyle bir takıntım var. Bak burada yazmış yanına hashtag işbirliği. Böyle şeffaflık budur abi. Yani buraya Yegaman, buraya tamam mı? Çakal bir evladı gibi bu arkadaşı ekleyip buraya işbirliği yazmayabilirdi. Ama yazıyor. Ben diyor para aldım ondan koydum bu arkadaşı diyor. O yüzden ben bir daha izliyorum şunu.
Gol.
Vallahi tahmin ettiydim bunların işbirliği olduğunu. Vallahi tahmin ettiydim la. Ben bildiydim la onu.